Beyaz eşyalar beyaz günlere yakışır. Kötüler çok yaşarmış. Sen de uzun yaşamak için kötülük edersin. Kış da yaz da fakire azaptır. Senden bir şey istemem. Yaptıklarımı bana kaytar. Ne kendini ne babanı ne anneni haklı bil. Hak nedirse onu haklı bil. Kimse tuttuğu makamı bırakmıyor. Ne sıravi vatandaş ne işçi ne bakan. Haklı ve zulm görmüş kıyameti arzular. Haksız ve zalim biri kıyameti istemez. Aptal olan ise kıyameti efsane sanar. Eğer sinirli adamsan, olaylardan uzak dur. Kimseyi görmeden önce ilk önce kendini gör. Tanrı, bir bölüm hayvanı bitkisel gıdadan, bir bölüm hayvanı da etten mahrum etmiştir. Fakat insanoğluna çeşitli nimetler vermiş.